Mediplus TV ekranlarından güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle merhaba. Bugün Doktorlar Kulübü programında çok dinamik bir gün olacak. Çünkü günlük yaşantımızda hareketliliğin önemini konuşacağız ve stüdyomuzda da spor hekimliği uzmanı Profesör Doktor Sayın Emin Ergen var. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Hareketli bir program olacak değil mi hocam?
Evet, spor, hareket, egzersiz.
Görüntülerimizde de renklenecek güzel bir program olacak diye umut ediyoruz. Öncelikle tabii günlük yaşamımızda hareketlilik çok önemli.
Evet.
Hareketli olmak gerekiyor mutlaka ama bu hareketlerin çerçevesi nedir ve bu önem nedir?
Hı hı.
Bize biraz anlatabilirseniz genel çerçevede.
Maalesef tabii hareketten çok uzaklaştı insan. Özellikle son belki de 40, 50, 60 yıldır teknolojinin olanakları çerçevesinde yapmıyoruz. Bedenimizi çok fazla kullanmıyoruz. Şöyle düşünecek olursak, bundan bir 100 sene önce ya da 150 sene önce tamamen bedene dayalı olarak çalışıyordu. İnsan daha az teknoloji kullanıyordu. Bu çalışan beden zaten aslında insanın kendi varlık temelini düşünecek olursak şöyle bir 10 bin, 15 bin, 20 bin yıllık bir tarihimiz var yazılı olarak bize ulaşan kaynaklar çerçevesinde. Tarıma dayalıydı. Belki hayvanları kullanıyordu ama hep beden ön plandaydı.
Hı hı.
Şimdi bunu kaybettik maalesef ve gerilemeler başladı. Hastalıklar ortaya çıkmaya başladı. Bugün yaşadığımız birçok kronik hastalıkta hareketten uzaklaşmamızın büyük nedeni var.
Hatta eski toprak derler değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani insanlar eskiden dediğiniz gibi o beden gücüyle çalışmanın etkisiyle de zannediyoruz daha sağlam ve daha güçlü bir yapıya sahiplermiş değil mi?
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Büyüklerimiz, dedelerimiz, onların babaları çok daha sağlıklı.
Hı hı.
Ha, belki bir takım salgın hastalıklar onları kırıp geçiriyordu yahut savaşlarda hayatlarını kaybediyorlardı. Ama kronik hastalıklar son yüzyılın büyük problemi. Hareketsizliğin de büyük önemi var. Yanlış beslenme de bunun içerisinde ama hareketsizliği belki de ön planda tutmak pekala mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hocam peki yaşam standardımızı yükseltmek için spor tabii hareketlilik çok önemli.
Hı hı.
Neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Çeşitli ortamlarda, hani ofis ortamında, ev ortamında bunları da detaylı olarak konuşacağız ama öncelikle genel olarak neler yapmamız gerekir hepimizin yapabileceği anlamda?
Evet. Ben şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Şimdi sporla hareketi, egzersizi bazen aynı anlamda kullanıyoruz.
Hı hı.
Aslında burada bir ayrım var, önemli bir ayrım var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Sporda yarışma söz konusu. Yarışabilmek için iyi antrenman söz konusu. Antrenmanlar çok düzenli, sistemli yapılan hareketlerdir, egzersizlerdir ama bambaşka bir amaç vardır burada. Madalya kazanmak, rekor kırmak gibi bir amaçtan söz ediyoruz. Oysa sağlık açısından yapmamız gerekenler daha çok hareket, egzersiz kelimeleri ile biraz bağlanabilir, bağdaşabilir yahut da açıklanabilir. Onlarda ise daha düşük düzeyde, çok yüksek düzeyde bir antrenman, zorlanma, yüklenme değil de biraz daha sınırlı, düşük, az şiddette, yoğunlukta bir çalışmayı kastediyoruz. Bunların mutlaka her gün en azından mümkünse belli sürelerle, ki bunları konuşuruz birazdan, insanın yaşamında aynı diş fırçalamak gibi, günlük diğer hijyen ile ilgili uygulamaları gibi yer alması lazım.
Hı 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 hı.
Bir alışkanlık haline gelmesi lazım. Zaten işte bu alışkanlığı kaybettik.
Hı hı.
Problemler de onunla ilgili olarak ortaya çıkıyor.
Ya sorun sadece obeziteyle ya da fazla kilo alımıyla alakalı bir durum değil aslında, değil mi?
Değil.
Bir yaşam şekli haline getirmek mi gerekiyor hocam?
Değil. Yaşam şekli. Evet. Şimdi tabii öyle bir çağda yaşıyoruz ki günü çok hızlı başlatmak zorundayız. İşte ev içerisinde kalktık, temizliğimizi yaptık, kahvaltımızı, arkasından servise yetiştik ya da otobüse ya da kendi aracımızla bir işe yetişeceğiz. İşin temposu belli.
Hı hı.
Çoğunlukla işin işte 5, 5.30, 6 gibi bittiğini de biliyoruz. Onun arkasından tekrar bir trafik yoğunluğuna giriyoruz.
Hı hı.
Bu kentsel yaşamın bir sorunu, sıkıntısı, bize sunulmuş bir durum.
Ne yazık ki.
Ve geldiğimizde de evimize artık yemekten başka bir şey, dinlenmekten başka bir şey düşünmüyoruz.
Gidelim yatalım, güzel güzel televizyonumuzu seyredelim modunda.
Evet, ama evde de yapılabilecek, işte de yapılabilecek hareketler, egzersizler var.
Hı hı.
Bunlardan da zaten bahsederiz.
Hocam belki bir yürüyüş, çok kısa bir yürüyüş de spor ihtiyacımızı günlük belki giderebilir, değil mi?
Hı hı hı. Evet.
Yürüyüşün önemine hocam, ondan biraz bahsedelim zaten.
En temel ihtiyaç. En temel.
Çünkü hani spora zaman ayıramıyoruz, düzenli bir şekilde bu konuda çalışamıyoruz, egzersiz yapamıyoruz diyen izleyicilerimiz eminim çok sayıda olacaktır.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Dediğimiz gibi günlük yaşantının verdiği o rehavet, evde yaşadığımız rehavet nedeniyle belki de.
Evet.
Ama yürüyüş önemli tabii, değil mi?
Tabii yürüyüş en kolay yapılabilecek, en ucuz uygulanabilecek hareket, egzersiz. Çok da büyük bir ihtiyaç. Çünkü dolaşımımızın hızlanması lazım.
Hı hı.
Solunumumuzun belli bir eşiğin üzerine çıkması lazım belli süreler ki İhtiyaç duyduğumuzda organizma hazır olsun, beden hazır olsun. Eğer bunları yapmazsak, sürekli olarak oturarak geçiriyorsak günümüzü, dolaşım sistemimiz, solunum sistemimiz devreye girmeyecek, gerileyecek.
Hı hı.
Çünkü sistemler şunu düşünüyor. Ha, bana ihtiyaç yok. Ben de o zaman o kapasitemi arttırmaya ihtiyaç duymam. Geriletiyor kendisini. Sadece tabii solunum ve dolaşım sistemi de değil. Bacaklarımızdaki kaslar, eklemler, kıkırdaklar hepsi kullanmadığımız zaman azalıyor. Kaslarımız erir, incelir, zayıflar.
Hı hı.
Atrofi deriz buna. Ondan sonra da yerimizden kalkacak derman, güç bulamayız. Yaşlılarımızın çoğu belli bir yaştan sonra böyle koltuğa bağlı olarak yaşamlarını geçirmeye başlarlar.
Hı.
Bu şekilde de kaslarını kaybederler. Ama dışarı çıkıp da işte kahvehaneye giden yahut da eş dost ahbap gezmesine evlere giden yaşlarımız çok daha canlıdırlar.
Toplu taşıma ya da kendi araçlarını kullanmayıp belki kısa mesafeleri yürüyen yaşlılarımız.
Canlıdırlar. Yürüyüş çok önemli.
Hı hı.
Yürüyüş zaten insanın temel hareketi yürüyüş. Yürüyüş sırasında aşağı yukarı bir 50, 60, 70 tane kas grubu devreye giriyor.
Hı hı.
Hele temponuz yükseldiğinde bu kaslar daha da yüksek şiddette devreye giriyorlar.
Hı hı.
Ve geliştiriyorlar kendilerini ya da en azından gerilemeler azalıyor sistemlerdeki.
Hı hı.
Yürümek lazım. Yürümeyle ilgili yapılan araştırmalar her gün en azından yarım saat, 30 dakika yürünmesi gerektiğini söylüyor. Ama bu yürüme böyle çarşı pazar dolaşması yahut vitrin dolaşma tarzında değil. Bir noktadan bir başka noktaya kadar gidip tamamlamak tarzında, tempolu bir şekilde.
Peki tempolu derken hani belli bir adım şeklinde mi? Hani nefes alarak sürekli soluk alarak mı?
Frekans.
Onun bir özel tekniği var mı hocam?
Tabii çok aslında güzel bir soru.
Hani durup bir iki metre daha yürüyeyim falan gibi değildir zannediyoruz. Hep ritmik bir şekilde olması önemli değil mi hocam?
Evet. Şöyle bir örnek verelim. Yanınızdakiyle konuşurken nefes nefese kalmayacak ama hala sohbetinizi sürdürebilecek bir temponuz olması uygun.
Hmm.
Şüphesiz kondisyonluysanız,
Tek başımızaysak <laughs> tek başımıza konuşamayacak kadar.
tek başınızaysanız
Hı hı.
böyle tatlı bir tempo vardır. Hani sizi çok <laughs> nefese bırakacak bir tempo değil ama çok rahat da değil.
Hı hı. Hı hı.
Fakat böyle ikisinin arasında nabzınızı biraz yükselten, hafif bir terleten tempo vardır.
Hı hı.
İşte o tempo tatlı, sert bir tempodur.
Hı hı.
Ha bir de şunu söylememiz lazım. Hemen 30 dakikayla başlamak da gerekmiyor. Kondisyonluysanız yaparsınız da başlangıçta bizim bir hocamız vardı. Allah rahmet eylesin, Necmettin Erkan, Türkiye'nin ilk spor fizyologlarından. Onun örneği çok hoştu. İlk gün bir direk gidin, elektrik direği. İkinci gün ikinci direğe kadar gidin dönün. Üçüncü gün 3, 4 böyle gittikçe arttırın direkleri.
O zaman maksimumda 30 dakika diyebiliriz değil mi hocam?
Evet. Bak,
Yani minimum ya da o gelişim süreci içinde.
ortalama 30 dakika. Zaten aslında zaman içerisinde öyle bir kondisyonlanıyor ki insan yetmiyor. Hani başka bir de işte kesmiyor 30 dakika. 1 saate kadar çıkılabilir. 45 dakika, 1 saat çok iyi olur.
Hocam şimdi eminim ki ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimiz hocam hani bu iş temposu içerisinde sabah böyle bir yorgunlukla diyelim ki 30 dakikalık bir yürüyüşün ardından işe gittiğimizde bizim işte enerjimiz kalacak mı diye bir soru soracaklardır.
Hı hı. Hı hı. Tabii haklılar.
Kendi içlerinden dillendireceklerdir mutlaka. Bu noktada zannediyoruz aslında gün içerisindeki kondisyonu olumsuz değil, bilakis olumlu etkileyen bir durum mu söz konusu?
Tam evet. Tabii, tabii, tabii.
Onu biraz açalım çünkü ciddi bir yorgunluk olduğunu düşünen olacaktır bunun sonucunu.
Evet. Belki başlangıçta organizma kendisini hazırlayıncaya kadar, toparlayıncaya kadar birkaç gün, belki birkaç hafta yorgunluk gibi hissedilebilir bu. Ama ondan sonra çok daha enerjik olacak insan. Bu zaten araştırmalarda gösterilmiş. Kişilerin de kendi deneyimlemelerinden ortaya çıkmış bir durumdur. O yüzden ilk günlerde biraz düşük tempo, düşük mesafe, düşük kısa süreler yapılmasını, gittikçe artırılmasını öneriyoruz.
Bir anlamda o hamlık dediğimiz aslında şeyi birazcık atmak gerekiyor.
Hamlığı atmak, evet.
Peki fiziksel uygunluk bu kavramlarla alakalı bir şey zannediyorum değil mi hocam?
Evet, evet,
Yani o egzersize, işte çalışmaya uygun bir hale gelmesi mi vücudun?
evet.
Nasıl açıklarız onu?
Fiziksel uygunluk aslında Türkçemize son bir 15-20 yıldır girdi. Physical fitness dediğimiz bedensel olarak uygun olmak, fiziksel olarak uygun olmak. Yani yaptığımız işe yeterli dayanıklılığı, kuvveti, esnekliği sahip olacak bir çalışmanın içerisinde olmak. Diyelim ki bir sporcunun fiziksel uygunluğundan bahsediyoruz. 100 metre koşucusu, o 100 metre koşucusunun işte Hüseyin Bolt örneğinde o 100 metre için en maksimum, en yüksek süratine ulaşabilecek antrenmanı yapmış olması lazım. Bu antrenman için de ön çalışmaları, daha da ön çalışmaları, yani birkaç yıl bunu inşa etmesi gerekiyor o rekoru kırması, birinci olması için. Onun ihtiyacı olan o 100 metre koşmak. Ama <clears throat> sizin ihtiyacınız sabah otobüs durağına yorulmadan yürümek. 500 metre ileride evinizden. <clears throat> Yahut da bir işte çalışıyorsunuz. <clears throat> Pardon.
Buyurun hocam.
Bir iş kolunda çalışıyorsunuz. Ayakta durmanız gerekiyor. Bir tezgahtarsınız.
6 saat, 8 saat ayakta durabilecek kuvvetiniz, gücünüz, bel, sırt kaslarınızın direnci gerekiyor. Fiziksel uygunluğunuz ona göredir. Ya da bir mutfakta çalışan aşçısınız, tezgaha eğiliyorsunuz. Yine bel ve sırt kas kuvvetine ihtiyacınız var. Yani her mesleğin fiziksel uygunluk ihtiyacı farklı.
Hı hı.
Fiziksel uygunluğu da parçalıyoruz. Dayanıklılık dediğimiz bir bölümü var. Kuvvet dediğimiz bir bölümü var.
Hı hı.
Esneklik ya da hareket açıklığı dediğimiz bir bölüm var. 3 tane temel bölümü var.
Hı hı.
Sürati pek katmıyoruz. Günlük işlerde sürate çok ihtiyacımız yok. Sporcu değilseniz.
Hı hı.
Fiziksel uygunluğu bu şekilde açıklayabiliriz. Genel olarak işimizle ilgili, günlük yaşantımızla ilgili ihtiyaç duyduğumuz beden özellikleri.
Hı hı. Peki bu fiziksel uygunluk içerisinde tabii hareketlerin önemi var mutlaka ama bunun yanı sıra işte beslenme, o düzenli uyku, istirahat mutlaka bunlar da önemli.
Evet.
Mesela sıradan bir ev hanımı diyelim ya da evde vakit geçiren birisi olarak değerlendirelim.
Hı hı.
Ne kadar uyumalı? Hani ne kadar gün içerisinde o ev işlerinde nasıl bir enerji sarf etmeli?
Hı hı. Bu dediğiniz şeyler birbirini tamamlayan özellikler.
Hı hı.
Uyku, beslenme ve hareket. Aslında çok temel üç, böyle sac ayağı gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Onu belirtmiş oldunuz. Bedenin dinlenmeye de ihtiyacı var. İşte bunu da gece hava karardıktan sonra yatarak, uzanarak, kasları gevşeterek yapmak zorunda.
Hı hı.
En iyi dinlenme şekli uyku. Uykunun da kişiden kişiye değişmekle birlikte günlük 6,5, 7, 7,5 saat yetişkin insanlar için bu süreler olduğunu biliyoruz.
Yetişkin insanlar için. Hı hı.
Bunun kısmen kesikli olması mümkün ama böyle deliksiz bir uyku şüphesiz çok daha gevşetici, rahatlatıcı. Ama aynı zamanda gün içerisinde bu bahsettiğimiz kas çalışması için bedenin devreye girdiği durumlarda bir de enerjiye ihtiyacı var. Enerji de besin maddeleriyle, besin ögeleriyle tamamlanabilecek bir durum.
Hı hı.
Her insanın beden yapısına göre, kilosuna göre ve yaptığı işe göre ihtiyacı olan kalori, kalorik değer, enerji fark gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
55-60 kilogram ağırlığında bir hanımefendinin ihtiyacıyla 85-90 kiloluk bir beyefendinin ihtiyacı çok farklı olacaktır şüphesiz.
Hı hı hı. Hocam o enerji ihtiyacı en çok hangi besin grubundan geliyor?
Hı hı.
Hani protein mi, karbonhidrat mı? Hani birbirinin aslında bir anlamda tetikleyicisi.
Tabii tabii.
Tabii bunlar bir zincir içerisinde düşünmek lazım ama o konuda da hani bir bilgi verelim mutlaka, izleyenlerimizin bu konuda fikirleri vardır ama.
Evet. Hı hı. Evet. Beslenme tabii herkesin ilgisini çeken bir konu, bir başlık.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Beslenmenin 3 tane temel özelliği var diyelim.
Hı hı.
Bir tanesi yeterli beslenmemiz lazım. İkincisi düzenli beslenmemiz gerekiyor. Üçüncüsü ise dengeli beslenmemiz gerekiyor. Yeterliden kastımız biraz önce bahsettiğimiz kişinin kendi bedenine ve yaptığı işe göre yeterli kaloriyi almasıdır.
Hı hı.
İşte 2500 kalori ise 2500, 3500 kalori ise 3500 alması lazım. Düşük kalori alınırsa bu sefer yetmeyecek ve yorgunluk belirtileri ortaya çıkacak ama yorgunluğu başka bir programda konuşalım isterseniz.
Hı hı.
İkincisi, düzenli beslenmeden kastımız sabah, öğlen, akşam ya da ara öğünler olmak üzere bu yeterli miktarda alınanı dağıtmak, gün içerisinde bölmek.
Hı hı.
Üçüncüsü ise besin ögelerimiz var biliyorsunuz. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar. Bunların oranlarından söz ediyoruz dengeli de. Genellikle karbonhidratlar en fazla miktarı tutuyor kalorik ihtiyaç içerisinde %55, 60, 65.
Hı hı.
Yağlar daha az olmalı. Yağdan biraz sakınıyoruz, kaçıyoruz ama tabii yağ da almak gerekiyor.
Hı hı.
İhtiyacı var vücudun.
Sıfır değil yani sonuçta.
Sıfır değil kesinlikle.
Hı hı.
Üçüncüsü de vücudun yapı taşı, bağışıklık sistemini destekleyen proteinleri almak lazım. Özellikle de büyüme dönemindeki çocuklar için çok önem taşıyor.
Hı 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 hı.
Bu üçü de dengeli alınmak durumunda.
Hı hı. Birbirini tamamlıyor aslında bir anlamda.
Evet, tamamen birbirini destekleyen, tamamlayan parçalar.
Hocam şimdi egzersizlerin öneminden bahsettik. Bununla ilgili bir de görüntümüz var bizim. Acaba ne kadar gün içinde sokaktaki vatandaş <laughs> egzersize vakit ayırabiliyor?
Evet.
Bununla ilgili sorular sorduk. Akabinde de zaten egzersizleri, hareketliliği, gün içerisindeki o hareketliliği nasıl yapması gerekiyor herkes? Bunu konuşacağız. Kısa bir aranın ardından yeniden sizlerle olacağız. Mediplus TV ekranlarından ayrılmayın.
Spor yapmıyor musunuz?
Maalesef.
Ev ya da iş ortamında hiç hareketlilik yok mu? Oturarak mı çalışıyorsunuz?
Hiç oturmam. Evde ev hanımıyım ama yani işim gücüm devamlı böyle evin içinde dönmek.
Spora başladım 2-3 ay oluyor. Bayağı iyi geldi açıkçası. Pek yorgun hissetmiyorum.
Hangi sporu yapıyorsunuz?
Yüzüyorum düzenli olarak.
Spor ne yapıyorsunuz?
Yürüyüş, o parklardaki aletli jimnastiklerle meşgul oluyorum.
Peki ev ya da iş ortamında hareketlilik durumunuz nedir?
Çok. Devamlı kalkarım. Bir kahvaltıda 10 kere kalkarım. Şunu alırım, tuz alırım filan. Hareket çok fazladır.
Peki spor yapıyor musunuz?
Maalesef.
Peki ev ya da iş ortamında hareketli misiniz?
Oldukça. Çocuklar olur da hareket olmaz mı? <laughs> Yani akşama kadar maalesef biz ev hanımları sürekli koşturuyoruz. O da bizi çok yoruyor. Kendimize fazla vakit ayıramıyoruz maalesef.
Spor yapıyor musunuz?
Sporu sabahleyin kalkıyorum saat 7.30'da, saat 8'e kadar çalışıyorum. Hiç spor yapmış gibi oluyorum.
Spor da mı yapmıyorsunuz, yürüyüş falan?
Yok, hiç spor yapmıyorum. Yürüyüş yapıyorum, yürüyüş bazen.